Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye NATO'yu resmen kaybetti dedi. Janhan Ruhe, Türkiye NATO'daki geleneksel rolünü kaybetti. Dede Ağaç iyi bir alternatif dedi. Türkiye'nin geleneksel NATO'nun doğudaki gözü olma rolünden uzaklaştığı ifade edilirken, Yunanistan'ın Dede Ağaç kenti NATO için Türkiye'ye bir alternatif görüşü de ön plana çıkarılmaya başlandı. Washington'la Ege ve Doğu Akdeniz'de ortak hareket eden Yunanistan bir Amerika üssüne dönüşmüş durumda. Dede Ağaç'taki limanı Amerikalılara veren ve burada hava, kara, deniz üsleri açılmasına onay veren Atina, geçtiğimiz günlerde askersizleştirilmiş Midilli ve Sisam adalarına Amerikan zırhlılarını transfer ederken görüntülendi. Yunan gazetesi Katimerini'ye konuşan Amerikan Ulusal Güvenlik Yahudi Enstitüsü Dış Politika Direktörü Jonathan Ruhe, son yaşananlara dair değerlendirmelerde bulundu. Dede Ağaç, Rusya'nın bölgede artan askeri ve siyasi varlığına karşı koymak için NATO güçlerinin Balkanlar ve Karadeniz'de hızlı sevk edebileceği iyi bir konumda diyen Ruhe, Dede Ağaç'ın NATO için Türkiye'ye bir alternatif olabileceğini belirtti. Erdoğan yönetiminde Türkiye, NATO'nun Rusya ve diğer tehditlere karşı Güneydoğu'daki geleneksel güvenilir çabası rolünden uzaklaştı. Dede Ağaç bu yüzden bölgedeki NATO güçleri için Türkiye'ye alternatif olabilir çünkü Türk boğazlarını bypass ediyor. Dede Ağaç kentinin var olan coğrafi özelliklerinin önemine vurgu yapan Ruhe, buraya yatırım yapılmasıyla birlikte enerji ticareti içinde önemli bir kent haline gelebilecek lokasyona sahip olduğunu ifade etti. Ruhe ayrıca özellikle de Ukrayna Savaşı sonrası ortaya çıkan enerji açığı sebebiyle Amerika'nın desteklemekten vazgeçtiği East Med projesini yeniden desteklemesi gerektiğini de söyledi.